Olmadı tekrar. Merhaba arkadaşlar, bugün şunu da çekeyim lan şuradan. Bugün Zula'nın en iyi Zula'nın konuşamıyorum. Zula'nın en iyi hesaplarından bir tanesiyle karşınızdayım. Görüyorsunuz ki K D'si, leveli bakımından mükemmel bir hesap. Lakin rekabeti fazla girilmediği için hilelerden dolayı sağ olsunlar. Girilmediği için gümüşe düştü. Bugün hesap incelemesi ve rekabet oynama videosu ile birlikte karşınızdayım. Hemen videoya geçelim abi. Şimdi bu hesap ufak bir inceleme yapabildim. İnceleme fırsatım oldu. Sınırsız bakımından çok güzel bir hesap. Şu koltuğu da biraz yaklaştırayım. Şimdi A W P sınırsız, Glock sınırsız, M doksan üç R sınırsız üç, R dört, A U G beş, Groza altı, Kelebek yedi, M P T sekiz, Karambit dokuz, L yüz on bir on, ikili bomba on bir, P doksan on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Hadi hepsini geçtim. Sürmene bıçağıyla kasap bıçağını nasıl sınırsız çıkarabildim be adam? Bir de bunlar artı bas, bunlara artı basılmıyor. <laughs> Değişik. Sonra karakterlerde var. İki tane kullandığı zaten bunlar önemli olanlar. Şu ikisini kullanıyorum ben de genelde. Bunlar da sınırsız. Özelleştirmeye gelelim abi. Hep buraya tıkladığım zaman böyle bir sıkıntı oluyor. Bak buraya bakar mısın abi? Efsane hesap ya.
Mükemmel, mükemmel.
Hesap mükemmel. Sırası da kaçmış? iki yüz seksen ikiymiş. iki bin on sekizden beri oynanıyor. Kaçma oranı yüzde iki. on bin maçta üç on dört K'de mükemmel bir şey. Mükemmel bir hesap. Şimdi bu hesapla birlikte ben bir er rekabet atacağım. Bir oda bulsun hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi oyun buldu zar zor olsa. Bana lütfen içerik olarak hani oyun fark etmez. Yeter ki böyle indirilebilecek, oynanacak bir oyun söyleyin. İndirip oynayayım, videosunu çekeyim, bana içerik önerisinde bulunun. Vallahi sıkıldım artık. Sırf öneri şey olmadığı için, öneri olmadığı için, içerik olmadığı için üretemiyorum. Bir şeyler üretemediğim için de hani kanal bu sefer öyle dımdızlak kalıyor. Öyle yapmak istemiyorum. Hani oyun oynamak istiyorum ve onları da sizlerle birlikte buluşturmak istiyorum. Dediğim gibi hani bana içerik önerisinde bulunursanız sevinirim.
Plant and explode the bomb.
Fikrimin ince gülü. Tamam biliyorum sesim kötü. Lan çekil. Ulan öldük ya la. Oğlum bu nasıl bir takım?
Explode the bomb.
Şimdi sniper'ımızı aldık. Şu karambitin desenine bayılıyorum ya. Oğlum bloklamayın artık ya. Hop bir düştü. Al, iyi oldu sana. Çocuk. Böyle beni bloklarsan. Uf. Hesap oynatıyor baba ya. Bu hesabın içindeki şeyler var ya. Kur kur. <laughs> Ya.
Bomb planted.
H S D H S D.
Plant and explode the bomb.
Hadi bir daha Ug'la oynayalım bir el. Bir T K atacağım bu oyun.
Anlıyorum.
Oğlum bloklamayın. Allah adı hakkı için bloklamayın ya. Bir. Lan mermim bitti. Bir de ilk oyunum olduğu için eğimim o kadar ısınık da değil.
Gladio win. Plant and explode the bomb.
Ha dört kişi kaldık. Bu sefer de B'ye yakınım ama A gideceğim. Ha ha ha. Ters köşe. Uçurur muyuz bir bombayla? Uçurmayız mı be? Ulan o nasıl vurabiliyor öyle? Bunlar ölür. Her ikisi de ölür. Arkanız var. A kapı var. Alo.
Zula win.
Allahümme salli ya Rabbi ya sabır.
Plant and explode the bomb.
Silahlar çok iyi ya. Bir de hepsi aynı desen ya.
Şöyle bir bomba kill. Yemedi. Yedi de ölmedi. Göster tekrar. Bir daha göstermeyecektim koçum. Öl ya, öl ya. Ya oğlum neredesiniz? Bunlar salak ha vallahi, yemin ediyorum salak bunlar.
Zula win.
Ben bu oyunu salmam zaten karşıya, o ayrı bir mesele de.
Plant and explode the bomb.
Ama bu
Merhabalar.
<laughs>
Gladio win.
Oğlum ne kadar saftirik adamlar var ya. Şuradan hemen bir tüy yiyeyim ben. Öyle sesler alıyorum ki. Hehe.
Gladio win.
Eyvallah kanka.
Plant and explode the bomb.
Eyvallah. Ben dedim T K'mı atarım diye.
Adam, vallahi adam.
<laughs> Şu oyuna bakar mısın abi ya? yirmiye dört gidiyorum. Ulan nerede pusmuşsun, gözükmüyorsun ki. Hemen şöyle bir son elimizi oynayalım. Bu el sakin oynayacağım. Bizimkiler ölüyor. Ben de kilo oynayacağım. Artı almaya oynayacağım. Çünkü bizimkiler ölünce maç gidiyor. Az önce de öldüler gerçi ama fark etmedi. Yine aldım. Oğlum o ne ya? Adam ikimize de E S attı.
Zula win.
Neyse tamam. Şimdi benim yerim. Benim mekanım.
Secure the bomb site.
Bak şimdi nasıl oynanır gör. Alt bakın. Ya oğlum. Allahümme salli ya Rabbi. Girdi girdi mavi girdi. Ben niye kill alamadım bu iki eldir ya? Göster babaya. Ben oynayamıyorum.
Gladio win.
Adamlara info veriyorum, adamlar da oynayamıyor. Bunlar nasıl bir şeydir bir çözemedim. İlk elde sniper almak o kadar mantıklı bir hareket değil. Bir T K daha atacağım.
Vay canına!
Ay. Dur bir el pompalı oynayayım. Çekil oğlum, çekil lan, çekil. Ya oğlum niye orada pusarsın ki? Oynamayı bilmiyorlar. Korkudan eğimi sallanıyor. Abo. Brezilya. O adam girmiş ya. Hehehe.
Secure the bomb site.
Amarella, Amarella. Belim ağrıdı. Tabi hala bu oynanış bana göre bir oynanış değil. Ben biraz daha iyi oynamam lazım. Ama işte şu anlık oynayamıyorum.
Bir tane daha T K'm var demiştim.
Secure the bomb site.
Patlat patlat, üç kişi kaldık. Alırım. Ben bu oyunu salmam. Biriniz alta baksın. Kolum koptu lan. İkisi de bir can. Kapıya geliyor ikisi de. Kal şu yerinde kal. Kapıda. Geldiler, kapıda bir can.
Allah'ım beni kör et, kör!
La al işte, Allah Allah.
Gladio win.
Korktum lan. Vallahi salmam bu oyunu ben. Girdiler mi? Bu el gidebilir çünkü canım o kadar
Find and defuse the bomb.
çok değil. Hemen şuradan. Vallahi salmam bu oyunu ben.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Affetmem.
Gladio win. You win.
Affetmem. Ulan üç kişiye karşı da üç kişiyle birlikte oyun kazandık. Konuşamıyorum. Baba şuraya bakar mısın ya? Neyse arkadaşlar, bu videonun bu videonun sonuna gelmiş bulunuyorum.
Anlıyorum.
Bu videoluk bu kadar yeter, konuşamıyorum. Ağzımda yara var, onun için konuşamıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.